Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk PUBG videomu çekiyorum arkadaşlar. Sizle birlikte PUBG oynayacağız işte arkadaşlar. PUBG oyunundan oynanır, PUBG oyunu oynanır. Anladınız mı? Şu okulu hepsini alıp basılı tutayım. Hı, tamam. Aldık şu götten çıkma hediyeleri, götten fırlama hediyeleri. Hesap bu şekilde. Hesap bu şekilde. Amına kodumun isteği var ya, istek zaman aşımına uğradı diyor. Amına kodumun PUBG'si Türkiye'den kalkacak mı ne? Hı. Bak şöyle 3 tane de şundan var. Premium sandık kuponu. Başka bir yarak yok arkadaşlar. Şunu sizinle beraber kullanayım. Bak şimdi bu çıkacak. Hem de sınırsız. Tamam mı? İzleyin şimdi. Bekliyoruz. Evet bak, üzerinde kıyafet işareti varsa o gelmiştir. Amına koyayım. Ne gelmiş? Prajio. Ben bunu seviyorum da alamıyorum ya. Param hiç yetmiyor bunun. Tamam arkadaşlar, bugün sizlerle konsepti PUBG oynayacağız. Rütbeli seçelim buradan. Zombi hattı istemiyorum. Amına kodumun Livi'yi niye yüklememiş ya? Ben nasıl istiyorum? Biz bu yaramın başını mı bekleyeceğiz şimdi? Ben bu yaramın başını beklemek istemiyorum mesela. Arena diyelim. Takım dedim maçı ambar. WoW mu girsek? Neyse bundan girek de sonra bu maç bittiğinde WoW'a gireriz. Bu dansı AG ile aldıydım. 2000 AG ile. İşte zaten RP'den ücretsiz olarak veriliyor. Bu da ücretsiz olarak veriliyor. Yok. Bu da AG ile alınıyor. Adamın ben tek bir savaşacağım bu amına kodumun yerinde. 4 kişi. Heh. Biz bunlar yeriz yeriz. Yeriz inşallah. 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 Şu TikTok hesabını gösteren ben de. O araba benziyor. Ya inşallah beni M24'te başlatmaz amin. M24 seçili değildir inşallah. İnşallah M4, M24, M4 ananı sikeyim M25. M416. Heh o. Hı. Tamam, maça başla. Kayıttayken kasabilir. Adam mı gördüm ben orada? Ya ben kayıttayken PUBG oynamak istemiyorum ama. Bir dakika düzel, çok kasıyor bak şu an. Ananı 15 10 FPS falan. Şu an hiç oynayamıyorum kayıttayken abi. Bir düzel, bir düzel. Tamam, bir hareketlen.
Vay ya, ben senin ananı sikeydim hem. Dur ayarlar. Grafikleri de hemen akıcı. Tamam. Yumuşak. Kayıttayken böyle yapalım. Buna koyun, bu da kasıyor ya. Bak hele mermi direkt değiş. Ay ananı sikeyim orospu çocuğu. Ulan oğlum ben kayıtta olmasam var ya senin ananla şarap içerim de, kırmızı şarap, sıcak şarap içerim de. Ya bunun o ölmesi lazımdı ya. Tamam, onu biri öldürmüş. Şu tümünü kapat amına. Ya amına kodumun yerinde şu kayıttayken kasması var ya, analarını sikerim de ben bunların. Kasıyor işte. Buna koyayım, PGT de işe yaramadı bak ya. PGT'de ilk başlarda işe yarıyor. İşe yaraması gidince tekrar PGT'den girmeniz lazım. Amına koyayım bizdeki adamı bak. Ya kodumun yerinde var ya şu kaydı durdursam mı? Biraz düzelmeye başladı da sanki, yok hiç düzelmedi. Abi adam. Ya anasından mı ya? Ya vay amına lan, niye ölmüyor lan bu adam? Anasını siktim sıka sıka, o bizim bir numara arkadaşımız mı lan o bizim? Gel sen de. Bu bizim arkadaş mı lan? Vay anam, deminden beri arkadaşa sıkıyormuş sıkıyor. Yok abi yok yok, olmaz böyle bu oyun. Yok abi olmaz böyle. Dengeli. Tamam. Renkliyi de al. Olmaz böyle. WoW oynarım olsa olsun. Ya WoW ya da hiçbir şey oynamam. Ben ne yapayım böyle 10 FPS oyun mu oynanır? Bak hele sıkamıyorum bile. Telefon anası sikildi yanmaktan. Hem kayıttayken hem oyundayken anası sikiliyor. Bak hele çık lan şu maçtan, ananı sikerim yoksa ha.
Maça giriyorum amına koyayım 5 FPS veriyor. Şimdi kaydı kapatsam var ya. Hiç kasmaz, ebelerinden şırıngayla kan alırım da onların. Orospu çocuğu telefon kasıyor işte. Tamam. Harun diye biri var. O Harun şimdi beni rahatsız eder. Tamam sil diyor sizin için, bak sizin için. Harun Abbas. Hatta zıbar boş ver. İstek atsın istek atsın, ben de kabul etmem, süper olur. Çok fazla. Aa bak atıyor, gördünüz mü? Bak amına koyayım işte, yenile şurayı. Bak WoW istiyorum. Vay ben senin ananın amından şırıngayla kan almasını iyi bilirim PUBG. Lan oğlum iyi ki bir tane PUBG çekelim dedim. Yeni bir konsept yapak dedim. Ananı sikeyim, onu da söyleyemiyorum ya. Amına kodumun yerinde var ya. Ya ananı sikerim, otomatik eşleşmeyi kapat. Seç şu Erangel'ı. Hala ambardayız amına koyayım ben başlatam. Yok dayı yok, bu PUBG bizim Türkiye'de çökmüş durumda. Harun siktir git bak, seninle uğraşamam şu an. Lan amına sokayım anana bacını sikeyim orospu çocuğu, ananı sikeyim ananı. Diyor ki PUBG bana illa gel beni sil diyor. Orospu çocuğu ananı sikeyim ananı ananı. Amına kodumun çocuğu ananı bacını sikeyim. Amına kodumun ipnesi seni orospu çocuğu ananı sikeyim ananı ananı. Amına kodumun PUBG'si orospu çocuğu. Amına kodum lan, tamam isteğini sikeyim, istek atmıyorum orospu çocuğu. Ananı sikeyim Harun senin, ananı sikeyim Harun. Onu zamanında silmemiz lazımdı o Harun'u. Siktiğimi sil lan orospu çocuğu. Sil amına koyarım ha. Vay ananı sikeyim, o drop'u göstermez olsam bana. Drop'u hayatımda sanki hiç görmedim orospu çocuğu. Anasını sikerim bak ben bu oyunu silerim amına kodumun çocuğu. Ananı sikeyim ananı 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 sikeyim. Amına kodumun çocuğu orospu çocuğu. Açıl amını siktiğimin götlerini açıl orospu çocuğu. Başla başla amına amın yolunu ağzını sikeyim ağzını PUBG ağzını sikeyim, tamam mı? Ağzının amına koyayım. Lan oğlum bir tane video çekek zaten 8 dakikamız 9 dakika oldu ya. Bir tane maça girene kadar 9 dakika oluyor amına koyayım ya. Ne Erangel rütbeli ama teması değişik. Eski tema. Niye tema yok.
Hadi amına kodumun çocuğu, açıl açıl. Açılıyorsan açıl, senin bak ananı sikeyim. Ah, sonunda üstün başarı F19 Mehmet. Tamam mı? Akıllı olacaksın. Bak yerim seni. Abini de yerim, seni de yerim. Sen olmazsan siyah olur. Dur söyleyemedim. Siyah olmazsa beyaz olur. Sen olmazsan ablan olur. Ayar. Ananı sikeyim, bu dikiz atıyor. Ananı sikeyim, o neydi lan? Orospu çocuğu. Hipnoz oldum bir anda. Orospu çocuğunu görüyor musun? Belinde keleş var. Dikiz ateş atıyor. Ben de bot sandım ama bot gibi yürüyor. Uçak sahibi kimmiş? Tabii ki de Ezcar Samet. Ezcar Samet. Ezeceğim ben şimdi seni. Umutcan, Efe, Nisanur, Talgo, Tolga, Göz Göz, Gözleme, Ezcar Samet. Ulan oğlum benim bir uçağım olsa var ya, hepsinde sıradan uçak var amına koyayım. Bende olan ne? Oğlum bende Sultanlar Sultanı uçak var la. Arkadaşlar şimdi ben Skula'ya da Tokilere atlamayı düşünüyorum. Çünkü başka yerde adam yok. Prison'a atlayayım desem Prison'un karşısında kocaman tarla var. Araba alsan desen oho çok risk. Yasnaya atlasan Yasnaya bot dolu. Poçinki atlasan direkt öleceksin. Şu dağ var zaten. Şu evlere atlasan loot bulamayacaksın. School'a atlasan School'da darlarlar. Bence en iyisi Toki abi. Toki'nin arkasında hem dağ var. School'dan ya da Toki'den saldıran olursa aynı Toki'lerden sıvışarak ben kaçarım, merak etmeyin. Firavun artı 7 basıyoruz aşağı doğru. Arkadan osuruyoruz mu ne? Yemyeşil şeyler çıkıyor. Bak kasma. Kasma teyzenle alay etmeyeyim. Zaten ben Toki'lere indiğimde bunu akıcıya alacağım. Dengeli amına koyuyor telefonun. O yüzden kasıyor. Normalde bu kasmıyor. Kayıt yüzünden de kasıyor bak. Kayıt yüzünden. Normalde bu kasmaz. He. Dikey tutamak var. Neyse siktir et dikey tutamağı. Silah bulduk da dikey tutamak kaldı. Bak çantayı da göstermiyor. İnternet yüzünden bak 271 ms. Ya yoksa benim telefon bu kadar boktan bir telefon değil ya.
Al hadi orospu çocuğu. Scarlet hangisini değişsek? Ona ibat geri değişirim abi. Ona ibat geri zaten boncuk atıyor. Ya şu kasmasa var ya 10 numara olacak. Bak kasmasa sikerim bak. Orospu çocuğu kasıp kasıp duruyor ya. Bir de o kadar 60 FPS ayarı da yaptım ya. Aa, birileri sıkmaya başladı. Birileri demiş öldü, söyleyin onlara. Kral geri döndü. Neredesin? Ayar. Kafayı çıkarttık. Aşağı indik. İnternet çekmeme sorunu geldi. Canımız azaldı. Kenara geçtik. Sargı bezini basıyoruz. İki tane sargı bezi bu yarayı kapatır. Ama kalbimdeki yarayı kapatamaz. Şuradan bir tane kolamızı içelim. Kola içeceksin orospu çocuğu. E biz niye yemedik şunu? Tamam. Bu yenmedi. MS sonucu 357 MS PUBG. Ya tamam orospu çocuğu, yeter bu kadar yeter. Götüne mi sarıyorsun? Nereye sarıyorsun? Burada adam vardı. İnşallah beni öldürür de bu video burada biter. Ananı sikeyim bot. Ya şu botlar niye hasar bu kadar yüksek amına koyayım ya? Eski botlar tık tık tırnak gibi vuruyordu. Bu botlara bak amına. Gerçek adam gibi sıkıyorlar. Ya çıkmıyor çıkmıyor. Ya kasıyor kasıyor. Kasmaz olur. Orospu çocuğu. Ya gide sen bir. Aa, biri daha sıkıyor. Otomatik eşleşme işte. Bunlar arkadaşlar. PUBG sen ne yaptın sen bu oyuna ya? Sen ne yaptın bu oyuna ya? 214 ms. Ama yeşil. 294'e çıktı. Aferin böyle ol. Ya internet çekmiyor ya. Çeksin artık. Bir tane daha sıkıyor. Vay bota bak sen. Ananı sikeyim. Botun yaptıklarına bak. Bot değil lan o. Bot öyle yapamaz. Bir bot öyle yapamaz. Hasar yükseltilmiş bot desem o kadar da değil. Git. Enerji. Aynı kıyafettedir. Yavşaklar. Çek şunları bak. 214 ms su topluyorum yani.
Buradan kaçınıyor o zaman.
Tamam. Aç şu kapıyı. Geç.
Yok dayı, bu video yarıda bitecek böyle giderse. Ya bunun da mermisi yok. Ne yapacağız biz böyle ya? Abi gören de bot diyecek amına koyayım ya. Aa, düştüm. Ananı sikeyim. Adamın taşıdığı şeye bak ya. Tam otomatik şeyi diyor. Tamam, onu çek bir zahmet. Tamam, onu şeyini de al. Tamam, M4'ü de çek. Bak hele kardeş, mermi de olmuyor. Mermi de olmuyor. İki kere doldurursan da oluyor. Araba da yok. Bak ne yapacağız? Aha, şurada bir tane jip gördüm. Tamam. 7.62 de şunu da anasını sokarım. Ya MS düşsün artık. Dur ben şunu bir akıcıya alayım ya. Kayıttayken akıcıda dursun. Tamam. Güç tasarrufu klasik. Tamam. Zor. Pochinki'ye de alayım. Video bitsin diye. İşte bu son PUBG videom. Tamam mı? iPhone alana kadar. Son PUBG videom. Ya yolu kapatmış orospu PUBG ya. Ya ben bu PUBG'den nefret ediyorum ya. Böyle olursa nefret ediyorum. Aha aha aha, işte işte. Haritadan gördüğünüz gibi savaş var. Ne lan orospu çocuğu, sen kime saldın? Gerçek. Ya ben ne yapayım şimdi? Allah için söyleyeyim. Ben ne yapayım şimdi? Adam bot. İki kişi, birini öldürsen zaten diğeri bot, oyuna yeni başlamış. Ama niye vuramadım? Şu 264 ms falan diyor ya. Ama benim yerimde bir tane MS'li kişi olsa anlar ya. Ne dediğimi anlar da. Bir daha PUBG çekmem ben. Bu MS'le bir tane bot vurabiliyorum sadece. Orada atlayacaktım. O adamı çok güzel, çok süper alacaktım. Hem de çok rahat alacaktım. Öyle bir rahat alacaktım ki o adamı. Hiçbir sıkıntı olmayacaktı alırken de. Çok kolay olacaktı. Hep de kolay olacak. Kayıttayken oluyor. Bak ben kapatıyorum arkadaş.